Evet, pandemi sürecinde bildiğiniz üzere öncelikle bir an önce tüm ülkemizde ve dünyada bir an önce bu salgından
Gölbaşı Belediye Başkanı İskender Yıldırım, pandemi dolayısıyla Gölbaşı ilçesinde ve bağlı köylerinde yaptıkları çalışmaları anlattı. Gölbaşı ilçesinde yaşayan vatandaşların Covid-19 virüsüne yakalanmaması için elinden gelen mücadeleyi sergilediklerini anlatan Yıldırım, bizler gerekli tedbirleri alıyor ve temizlik konusunda büyük hassasiyet gösteriyoruz. Aynı hassasiyeti vatandaşlarımızın kurallara uymasında da görmek istiyoruz dedi.
kurtulmasını istiyoruz tabii dünyanın. Pandemiyle ilgili neler yaptık belediye olarak? İşte dezenfekte yaptık bol bol, sokakları yıkıyoruz. Bu süreçte işte belediye bütçesine de dokunmadan yardımlar topladık, dağıttık. Alan elin veren eli görmeyeceği şekilde ya da veren elin alan eli görmeyeceği şekilde. Sosyal Yardımlaşma Derneğimiz var Gölbaşı'nda. Belediyemizde çok ilgisi yoktur ama biz geldiğimizde kurmuştuk. Tüm Gölbaşılılar var yönetiminde. Her meşrebine, mezhebine, partisine bakmaksızın güzel bir dayanışma derneği kurduk. O dernek üzerinden nakdi yardımlar yaptık. İşte böyle el birliğiyle dayanışarak hep beraber, hep birlikte inşallah bu süreci atlatacağız inşallah. Vatandaşlara çağrımız, biz 3 Mart'tan bu yana, yani pandeminin ilk başladığı günden bu yana Gölbaşılı hemşerilerimiz, Gölbaşılı ailemiz tabii çok duyarlılık içerisindeydi. İşte hijyen kurallarına, maske kurallarına, sosyal mesafe kurallarına çok riayet ederek yaşadık yani. Bu son bir buçuk aylık süreçte özellikle son bir ayda çok arttı. Gölbaşılı hemşerilerimize çağrımız ne olur? İşte sosyal mesafe, hijyen kurallarına uymak. Mümkün olduğunca kalabalık toplu yerlere girmemeleri. Bu ricalarda bulunacağız. Çünkü pandemi bu süreçte çok kötü bir dalgayla geldi. Yani maalesef tüm ülkede birdenbire çok yükseldi. Yani grafik birdenbire yükseldi. Çok özen göstermemiz gerekiyor. İlk dönemden daha tehlikeli çünkü şu anda.
Evet. Kış ayına da yaklaştığımız şu günlerde biraz daha.
Tabii ki işte hastanelerin yoğunluğu malumunuz. Yani herhalde zamanla hepimiz olacağız, bu virüsü kapacağız herhalde, görünen o ama Allah esirgesin.
Evet.
Ama birdenbire toplu halde olunca hastaneler, sağlık sektörü çöküyor. Yani bunu biraz daha böyle zamana yayarak, bunun için de bu hijyen kurallarına, sosyal mesafe, maske çok önemli, çok önemsiyoruz. Herkesin bu konuda çok duyarlı olmaya davet ediyorum.